Tekrardan merhaba kızçeler, dışarıdan davulcunun sesi geliyor. Davulcunun çok işi var. Geçen akşam da geldi. Zaten iki akşam birisi geliyor. Şu an dışarıda para topluyor. Bir ara dedim ki alayım şu telefona gideyim davulcuyu çekeyim gündüz vaktiyle dedim ama tam ben karar verdim. Davulcu bu mahalleden gitti. Ama tekrardan gelir o. Az önce video çekerken bir iş kazası oldu. Az önceki üstümdeki kazak pert oldu. Gittim başka kazak giydim. Hava soğuk. Ee, iki gün, dünden beri hava gerçekten soğuk. Önceki gün hava çok güzeldi. Ama dün ve bugün hava gerçekten soğuk. Patateslerimi haşladım. Kızçelerim. Ondan sonra kırmızı biberim var. Kırmızı biber de doğrayacağım. Minik minik. Yıkadım biberimi. Yıkamadım diyeyim hatta. Salatamı tamamlayayım. Diyeceksiniz ki iki saatte bir salata yapamadı diyeceksiniz. Ama çenem düştü. Anlatıyorum size. Öyle yani kızçelerim. Ondan sonra nerede kalmıştık siz hatırlatın bana. Biz ne diyorduk, ne konuşuyorduk? He, biz hortumcuyu konuşuyorduk. Hortumcunun pisliklerini konuşuyorduk kızçeler. Evet, şimdi hatırladım. Biraz ara verdim çünkü biraz oturdum, dinlendim. İkinci videoya başladım. Bak ne konuştuğumuzu hatırlamadım ama şimdi aklıma geldi. Bunları da böyle minik minik doğruyorum kızlar. Nerede kalmıştık? Hortumcuda. Evet hortumcu. Neden canlı yayın yapamıyorsun tatlım? Canlı yayın yapıldığı zaman canlı yayını yap. Açıkla bazı şeyleri. De ki ah arkadaşlar de. Ben pancarların arasına neler dikmiştim neler de. Biz neler kullanıyoruz neler de. Ah bir bilseniz de. Patateslerimi koyuyorum içine. Bunu da makineye atacağım. Ay bu çok oldu kızlar ya. Ben bu kapla bu karıştırılmaz bile. Limonlarımı da sıkayım. İki tane limon anca gelir. Değil mi kızlar? Şunu şöyle yanıma alayım. Pancarların arasına de, bitkilerin arasına de, onu sıkıştırmıştım de. Tamam mı? Hortumcu, hey! Paçoz. Ben kendimi çok zeki zannediyordum de. Benden çok zeki insanlar varmış de. Daha konuşayım mı? He? Gün gün konuşacağım senin pisliklerini. Gün gün konuşacağım. Duydun mu? Çekirdeğe düştü kızlar.
Utanmaz rezil seni. Allah böyle insanlardan bizi uzak eylesin ki ben ne kadar koç, ne kadar kurban kessem azdır bu pislikten kurtulduğum için. Ben bu pisliğin hayatından çıktım, aman Allah'ım neler duydum neler. Hani gördüklerim ayrı, bir de gör, yani duyduklarım, hani dersin ki kulaktan duyma sözlerle mi bunu konuşuyorsun? Hayır. Her şeyin ispatı var ama biz buradan ses kaydı yayınlayamıyoruz. Bu kadar büyük de bir şeylik yapmayız yani kimseye karşı. Çünkü kadının baştan aşağıya sıfır olduğu belli. Kendini savunamıyor, canlı açamıyor Ali Can'la birlikte. Hani kız açıyordunuz ya canlı gecenin bir yarısı. Gözler kıpkırmızı. Konuşayım mı? He? Konuşayım mı? He? Ne dersin? Konuşayım be. Öbür videomda mı konuşayım? Tamam, vaktimiz bol. Allah ömür verdiği süre içinde bizim vaktimiz bol. Çıktı değil mi foyaların ortaya? Vay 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 vay. Çok acıyorum sana ya. Acınacak halin var. Vah zavallım benim. Bunların da suyu hiç çıkmadı kızçelerim ya. Ne yapsam ben, bir tane daha mı limon şey yapsam? Bunları Denize marketten aldırdım. Kapkalın kabuğu varmış. İnanın suyu çıkmıyor ya. Bir iki damla anca çıkıyor ya da benim mi gücüm yok? Vallahi çıkmıyor. Bakın. Ah, nar ekşisi katsam mı acaba diye düşündüm. Nar ekşimi de ben kullanmadım. Çöpe attım <laughs> galiba. Evde nar ekşisi yok. Çok sevmiyoruz nar ekşisini. Ee, şöyle tuzum, karabiberim var. Azıcık toz biberim var. Bunları da karıştırayım. Zeytinyağımı dökeyim. Aa, pardon, pardon. Burası da biraz kalabalık kızlar. Sanırsam bu az. Bunu da açacağım. Bu bayağı azmış. Hemen bunu açıyorum. Çok da güzel görünüyor ama ben bunu nasıl karıştıracağım şimdi? Koskoca kap lazım bana karıştırmak için. Yeterlidir. Kapağını kapatıyorum. Yerine koyuyorum. Geriye sadece karıştırmak kaldı. Şunlar makineye atılacak zaten. Ee, şuradan minik bir poşet alayım. Ortalığı toplayayım. Ortalık. Bir salata yaptım ama e, mutfağım dağıldı. Hiç sevmem mutfağın dağınıklığını. Hepsini makineye atacağım zaten. Bu da çöp.
Evet canım. Söyle kurtul, sen de kurtul, biz de kurtulalım de ki ben çok büyük hatalar yaptım de. Ben e, pancarların arasında o güzel nimetin içinde ben neler yaptım de. Ben o çiftlikte ne bir şeyler yaptım da, neler yapmadım ki de. Sizi ayakta uyuttum de, ayakta. Bir bir pisliklerin dökülüyor kız. Ne durumdasın şu anda, çok merak ettim seni. Gerçekten. Allah yardımcın olsun demiyorum. Şeytanından bul. Ama şunu da unutma, bugünkü yaşadığın gün senin en güzel günün. Daha çok kötü günlerinde olacak. Bunu bil yani. Bunlar en iyi günlerin. Duydun mu? Salatamı karıştırdım arkadaşlar. Büyük bir kapta servis tabağına aldım. <laughs> Ay inanın bu kadar bayağı bir çıkmış bu servis tabağı. Bilmiyorum kamerada ne kadar büyük çıkıyor ama inanılmaz derecede büyük. Koca bir salata yaptım, hazırladım. Ee, köfteli bezelyem vardı, onu çıkardım. Deniz'in karnı acıkmış. Evde ya, okullar tatil. Bunu dün akşam pişirdik kızçeler. Dün akşam sadece bizim evde eşim yemek yedi, e, Deniz yedi. Başka da yiyen olmadı. Sadece cacıkla tavuklu pilav yediler. Bu yemeği hiç dokunmadık. Nasıl pişirdim? Soğudu, dolaba kaldırdım. Şimdi bunu ısıtacağım. Deniz'e yemek vereceğim kızçelere. Salatam çok güzel oldu. Salatamı hemen streçleyeceğim, kaldıracağım. Ondan sonra ee, ya söylenecek çok şey var da hangi birini söyleyeyim, hangi birini anlatayım arkadaş ya. Yani öyle yani. Hortumcu aç canlını o lahanaların, pancarların arasında ne yetiştirdiğini bir söyle, bir açıkla ya gerçekten. Bir de o bana düşmez bunu. Neyse ben bunu söylemeyeyim. Bu, bu bana düşmez bunu söylemek. Ee, zaten başka bir arkadaşımın kanalında da görürsünüz. Bunun devamını görürsünüz. Ne yapıyoruz? Hiç kimseye güvenmiyoruz. Kalbimizle değil, beynimizle hareket ediyoruz. Ee, isteğimiz sadece görsün insanlar bunun ahlaksızlığını, bunun nasıl bir hortumcu olduğunu, dünyaya, dünyayı dolandırdığını görsün herkes. Sesimizi duysunlar yani. O hortum var ya, o hortum yani bu dünyanın her tarafını dolandı ya. O hortum bu dünyanın her yerinde dolandı. Bu kadar da olmaz yani. Pes dedirtecek, pes dedirtecek bir durumdayız şu anda. Bilmiyorum. Ee, ama o kişinin yerinde olmayı gerçekten istemezdim. Allah yardımcısı olsun kesinlikle demiyorum.
Yani şu yemeğimi ısıtayım, Deniz'e vereyim. Sohbetimize devam edeceğiz. Yani üstünde o kadar çok kişinin ahı var, o kadar çok kişinin gözyaşı var ki. Yok ya, bu kadının yaşamaması lazım. Hala hangi yüzle çıkıp da oraya aptal aptal videolar koyuyor ya. Bilmiyorum. Sıkıyorsa canlı yap. Canlı da açıkla. Özür dile herkesten. Ben bunları yaptım de göster cesaretini ya. Göster, gerçekten göster. Ama konuya böyle yarıdan başlama. En başından başla. Mesela en başı neydi? O şu anki oturduğun ev. Ee, oradan nasıl kovuldun? Mesela insanlar tarafından nasıl dışlanıldığını anlat. Sonra işte oradan dışlandım, kovuldum de. Gidecek yerim yoktu, çiftliği kurdum de. Çiftlikte de bir takım oyunlar yaptım kendi kafama göre de. Hani kendimi ben çok aslında zeki zannettim ama çok aptalmışım de. Hemen de işte insanlar anladı de. Ne bileyim. Sonra dükkan açtım de. Sonra yeni bir maceraya atıldım de. Ee, ne diyebilirsin? Düşünelim bakalım kızçeler ne diyebilir? Yeni bir maceraya atıldım. Restoran gibi bir yer açtım. Bir dükkan açtım. Dükkan. On, onun vergisini almadım. Vergi kaçırdım. İşte hayatımı ben hep sahtekarlıkla yaptım. Bunları açıkla ya gerçekten. Bu zamana kadar birçok kişinin bende hakkı var. Birçok milletin hakkını yedim. Hani yurt dışından birisi aradığı zaman dediğim tek şey, onu seviyormuş gibi görüneceğim ve o kişinin parasını yiyeceğim. O zamanki düşüncem böyleydi de ama on beş gündür bazı şeylerden dolayı pişmanlık duyuyorum de. Ne bileyim, ne yapacağımı şaşırdım de, bana akıl verin de. Bu işi nasıl toparlarım de, benden gidenler nasıl gelir de. Her gün yüz takipçi çıkıyor de. Kötü durumdayım de. <laughs> Bakalım ne diyecekler. Ama aç o canlıyı. Gerçekten aç o canlıyı ya. Bekliyoruz. Dünden beri bekliyoruz. Bir yirmi dakikalık canlıyla olmaz bu iş. Günde üç saat dört saat canlı yapan kadın yirmi dakikalık canlı yapıyor. Sadece e, bakın işte canlı yapıyorum babında. Yemeğim kaynasın. Denizime yemek koyayım kızcılar. Deniz salata yemeyecekmiş. Anne dedi sadece dedi köfteli yemekle cacık yiyeceğim. Buna bir kase çıkartayım ben. Çocuğumun yemeğini hazırlayayım. Şurası ıslanmış kızlar. Şurası ıslanmış. Kimseye güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten hiç kimseye. Yemin ediyorum bugün benim hayatımda e, olan bir insan Neyse o konuya da geleceğiz sonraki zamanlarda. Hayatımda olan bir insan. Ya görüyorum ya şimdi şöyle. Bazı insan detaylı değildir. E, haksızsam haksızsın diye yazabilirsiniz oraya ama ben çok detaycıyım. Şimdi değer verdiğim insan, e, diyelim ki konuşuyoruz. Konuşmasında ben bir şeye takılırım. Bunu araştırırım. Ne demek istiyor? Kimden bahsediyor? Yani onu anlamaya çalışırım. Önce ne demek istediğini anlarım. Sonra onu anlamaya çalışırım. Ama e, bu bende var tabii ki bu takıntı. Bazı insanlar ise konuşulana da önem vermez, değer vermez. Aman boş ver der, es geçer. İşte bende bu yok ya. Düşünüyorum ya, bir sene öncekini, bir buçuk sene öncekine doğru gidiyorum. Hafızamı yokluyorum. Evet. Hepsinde bir şeylik var. Bunları tek tek ortaya çıkartıyorum. Ee, bu böyle demişti, böyle olmuştu. Bu neden böyle oldu? Aramam gereken yerleri arıyorum. Detay arıyorum ve ortaya çıkartıyorum. Bu kadar. Hani e, bir insan bırak insanlara yaptığını, insanlara yaptığını gerçekten bir tarafa bırakın. Hani diyordu ya, sessiz kullarımız, hayvanlarımız. Ya bunları da kullandı ya. Nasıl kıydın kız onlara? Nasıl kıydın? Yazık vallahi. Tuh senin suratına. Tükürüğe bile değmezsin. Yüzüne tükürmeye bile değmezsin. Hani olur olur da arkadaşlar bu kadarı da olmaz ya. Her gün böyle artık pes diyorum. Bunu da mı yaptı? Pes. Bu da mı oldu? Pes yani. Şaşkınlık içerisindeyiz. Kafamız allak bullak. Hani e, tek düşüncemiz şu daha doğrusu. Bir kişi, bir yaratık nasıl bu kadar nankörlük yapar? Nasıl bu kadar e, kendini zeki zanneder? Sadece düşündüğüm bu. Düşündüğümüz bu diyeyim daha doğrusu. Sizin adınıza konuşuyorum. Hani kendini zeki zanneden aptallar vardır. İşte bu. Gerçekten bu. Bir de diyor ki ben diyor tırnaklarımla geldim diyor. Hayır canım, milleti sömürerek geldim. Milleti... Ya sen bir hırsızsın ya. Gerçekten bir hırsızsın sen. İnsanların duygularını, düşüncelerini, onurunu, gururunu çalan ve paralarını çalan bir hırsızsın sen. Bunu kabul et, sen bir hırsızsın. Binlerce kişinin ahı var üstünde ya. Binlerce kişinin. Hele ki kızçeler, ben bir şey duydum. Bu, e, dün, dün görmüştüm, bugün tam öğrendim ama yani ben bile e, şok oldum ya bu kadarını. Yani ne zaman şöyle bu kadarını beklemezdim dediğim ne varsa başıma gelmiştir. Olur da kızçeler bu kadarı da olmaz. Onu ben söylemeyeceğim size, arkadaşım söyleyecek. İnan ki duyduğunuzda siz de benim gibi şaşkınlık içerisinde bu nedir ya diyeceksiniz. Hayırdır?
Biz nerede yaşıyoruz? Biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Biz kimi sevdik? Biz kime değer verdik? Bu nedir ya diyeceksin. Gerçekten bunu diyeceksiniz ama bunu ben açıklamayacağım. Bunu açıklamak bana düşmez. Ben açıklamayacağım. Bir de yazmış bana, yemek yapmayı bilmiyorsun bırak sen konuş diye yazmış az önceki attığım videoya. Ee, senin görüşünde demek ki yemeklerimi beğenmiyorsun. Doğrudur. Yemeklerimi tatmadın, beni görmedin. Önyargılı davranman gayet normal. Doğrudur, bir şey diyemem. Ama şunu da eklemek isterim. Biz Karadenizliyiz. Yemeğin hasını biz yaparız. Kendimi de hiçbir zaman övmem. Ama e, bu zamana kadar da yemeklerimi yiyen kişi ay kötü olmuş demedi. Bilmiyorum. Bu tamamen senin fikrin, ön yargılı davranışın. Sana da saygı duyuyorum arkadaşım. İsmini hatırlamıyorum. Yani normalde yemek yapmayı bilmeyen insan zaten olmaz. Çünkü internet var, YouTube var. Bugün bir erkek bile çok güzel yemekler yapabiliyor. Yalan mı? Doğru. Artık yemek yapamıyorum, yemek yapmayı bilmiyorum lafı yok yani. Herkes bir şekilde internetten öğreniyor, bir şeyleri yapıyor. Ben de ailem ne seviyorsa o yemeği yapıyorum. Öyle yani kızlar. Allah böyle insandan aman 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 aman. Yani e, ne yapsak, koç mu kessek, koyun mu kessek, adaklar mı adasak, Telli Baba'ya mı gitsek, yatırlara mı gitsek, Eyüp Sultan Hazretlerine mi gitsek? Bu pislikten kurtulduğumuz için. Ama önümüzdeki hafta e, değil, hatta ben birkaç gün sonra Eyüp Sultan Hazretlerine gideyim de ellerimi açayım, şöyle dua edeyim, Allah'ım diyeyim. Yani beni bu pislikten kurtardığın için sana bin kere şükür olsun diyeyim. Gerçekten öyle. Düşünsenize ya, ben tekrardan o pislik hortumcunun hayatındayım ve başıma neler neler geliyor. Diğer arkadaşım başına geldiği olaylar bana kısmen gelirdi. Gerçekten. Çünkü o zamanlar hani e, benim tanıdığım kimse yoktu. Beni de tanıyan yoktu. Şöyle uyaracak kimse yoktu beni. Bak diğer arkadaşı ne güzel uyardılar. Öğrendi her şeyi. Benim öyle bir şansım da yoktu. Vallahi verilmiş sadakam vardı ama ablam gerçekten bana söyledi. Oraya gideceğim dediğim zaman senin ne işin var orada? Orası orman. Sana orada çok şeyleri yapar. Bu kadına güvenmiyorum. Bas bas bağırdı. Ben onu dinlemedim. Gittim. İyi ki de kalmamışım orada. Çünkü ben oraya gittim diye ben iki hafta ablamla konuşmadım. Neden? Ablam yaşça benden büyük. Belki akılca da benden büyük. Hani benim göremediğim bazı şeyleri o gördü. Uyardı. Tabii o ki o an onu anlamadım. Ama ablamın söyledikleri de hep bir tarafımda kaldı. Beynimin bir tarafında kaldı.
Yani baktım zamanla onun söylediklerine hak verdim. Çok uzun bir zaman değil, yakın bir zamanda. Söylediklerine hak verdim ve her şeyi kendi gözlerimle gördüm yani. Her türlü pislik aklınıza gelen, bakın arkadaşlar, aklınıza gelen her pislik bu kadında. Her pislik ama. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü ya ne geliyorsa aklınıza, ya nasıl anlatayım, ne geliyorsa herhangi gelen bir şey evet bu kadında, bu hortumcuda. Hortumu kopasıca köpek. Hortumu kapı, kopasıca. Koptu zaten hortum. Gelirin yok artık. Zavallıcık. Acıyorum sana ya. Vallahi acıyorum. Evet arkadaşlar, Deniz'imin yemeğini, cacığını koydum. Yemeğim, e, dünkü yaptığım yemeğim bu şekilde. Hani e, demiş arkadaş yemek yapmayı bilmiyorsun falan. Doğrudur canım benim. Bir şey diyemem. Deniz'imin kaşığını da koyuyorum. Kaşık kullanır, çatal kullanmaz, salata yemeyeceğim, pilav da yemeyeceğim dedi. Ben sizleri çok ama çok öpüyorum kızçelerim. <clears throat> E, ara verdiğim zaman da ben mutfağımı zaten temizledim. Masamın üstü de burası da tertemiz. E, sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen ama lütfen sosyal medyadan e, çok emin olmadığınız bir kişiye para yardımı yapmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.